3. Lig lideri Bursaspor yoluna namağlup devam ediyor. 14 Aralık Cumartesi günü evinde İzmir ekibi Karşıyaka'yı ağırlayacak Bursaspor için maç tahminlerini vatandaşlara sorduk.
Valla ben futbolla hiç aram yok. Bence Bursaspor kazanır ama.
Kaç kaç kazanır sence?
2-0.
Ben söylemek istemiyorum. Tutam yapıyorum. Bu zamana kadar hep tuttu. O yüzden konuşmak istemiyorum.
Bursaspor Karşıyaka skor tahmini ne abi?
2-1.
Kim atar golleri?
Onu bilmiyorum.
3-0 Bursaspor kazanır. Ahmet İlhan bir tane kesin atar. Bir tane Mücahit Can atar. Bir tanesini de hadi Hamza'ya söyleyeyim. Hamza Gür.
Ya Bursa yener ama çok şey değilim yani. 1-0 olsun bizim olsun. Bir iki farklı olur en fazla. Neticede Karşıyaka'da liderliği oynuyor yani.
Vallahi bilmiyorum ya kızım, ben de ilk defa geliyorum ama inşallah başarılı olur diyelim. Tahmin bir şey söylemiyorum, galip gelmesi gerekiyor.
Kaç kaç biter diye o zaman düşünüyorsun?
Ha, yok o kadar bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Galip gelelim yeter. Kızımı maça getireceğim. Anlatabiliyor muyum? Onun için geliyorum buraya. Anlatabiliyor muyum? Eski Bursa sporluyuz biz de, eski Bursalıyız yani.
Bursaspor'un kazanacağından eminim. Ama her an gol yiyebiliriz ama 3-1 alırız diye tahmin ediyorum.
Skor tahmininiz ne?
3-0 Bursa alır.
Bursa'dan kimler gol atar? Tahminin var mı?
Sedat iki tane atar. Bir tane de kim atar? Penaltıyı atamayan vardı ya geçen maçta. <laughs>
5.
Kimler atar peki?
Sedat atsın ya. Sedat'ı istiyoruz abi. İlhan Defa atar. Bütün Bursa atar ya.
5-0 Bursaspor alır.
Ya bence alsın yani. Artık bitsin ya bu çile. Yeter yani. Bak hala ben kapılardayız. Sene kaç olmuş? Ben Beşiktaş'ta bombalı maçta da stat'taydım. Bu stadı seviyoruz. Ülkemizi seviyoruz. Şehrimizi seviyoruz. Bursa çocuğuyuz. İyi olan kazansın. Karşıya daha iyisi onlar kazansın. Gerçekten biz futbol izlemek istiyoruz ya bu şehirde.
Ne kadar var? Komple. Beş ne kadar?
Evet.
Yok be, söyleyemem. Bir şey söylemiyorum. Bir şey söylemiyorum.